Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir tane arkadaş yüksek dinamik aralıkta, yani arka ışıkta makinenin nasıl fotoğraf çektiğini merak etmişti. Şimdi otomatik HDR'de arkadaşımızı netleyeceğiz. Arkada güneş var. Bakalım otomatik HDR'de nasıl bir sonuç alıyor. Gördüğünüz üzere problem yok. Arkadaşın yüzü bayağı bir net. Şimdi buradan tekrardan ne yapalım? Otomatik HDR'yi kapatalım. Tekrar çekiyorum. Tekrar çektiğimizde fotoğrafa bakıyoruz. Evet, arkada burada HDR'yi kapattığım zaman güneş patlıyor. Burada güneş daha iyi durumda. Bakın beyazlara, konteynerin beyazlarına, buradaki konteynerin beyazlarına bakarsanız arada baya baya fark var. HDR'si yani yüksek dinamik aralık açık iken, otomatikte iken gerçekten güzel çekiyor. Biraz da zoomlayarak mesela bu işi şöyle oturayım ben. Bayağı zorlu deneyeceğim. Şu an yüksek dinamik aralık kapalı. Netledik, çektik, bakıyoruz. Yüksek dinamik aralık kapalı iken bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yüksek dinamik aralığı etkinleştiriyorum. Yine 3x'te netledik. Çekiyoruz. İşlem yaptı, işledi. Ve gördüğünüz üzere yüz daha iyi. Burada da güneşimiz daha belirgin. Hani bu minvalde normal şartlarda diğer makineler ya da eski makineler bu şekilde çekemezdi. Başarısı yüksek diyebilirim bu konuda arkadaşlar. Şimdi bir de ben kendime alacağım. Ne yapacağız? Nasıl alacağız? Portre modunda deneyeceğiz. Aynısını. Portre modunda neler yapıyor bir görelim. Evet. Gördüğünüz üzere baya baya iyi iş çıkartıyor portre modunda. Bunu normal fotoğraf moduna alalım. Evet, normal fotoğraf modunda da portre modunda da yüksek dinamik aralığı çok güzel işliyor makine. Bakın güneş direkt arkamdan vuruyor. Bence yeterli ve başarılı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.